Biri benimle konuştu diye hayatım tehlikeye girmiyor.
Seninki değil. Onunki giriyor.
Seni seviyorum.
Ben de sana karşı boş değilim.
Bazen patron sen misin, ben miyim? Gerçekten anlamıyorum.
Her yerde patron sensin ama söz konusu sen olunca patron benim. Anlaştık mı? İçinden geleni yaptım.
Normalde içinden geldiğin gibi davrandığında başımıza sürekli bela açılıyor ama bu seferki hoşuma gitti. Benim için ölmeye ne kadar heveslisin.
Uğruna ölünecek bir kadınsınız demek ki.
Dokunma sakın bana. Özellikle de seni uyarıyorum. Ölümlerden ölüm beğeneceksin.
Bana Altay'dan ölmezse? İyi misin?